Teşekkürler.
Çok teşekkürler. Ne kadar güzel çiçekler. Sağ olun.
Teşekkürler.
Sayın Kaymakamım, ben de bir alabilirim.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Eğitim Öğretim Yılı İlköğretim Haftası kutlama törenine hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Bulunması kapanış. Siz öğrencileri İstiklal Marşı için rahat
Konak Kıbrıs Şehitleri İlkokulu'nda düzenlemiş olduğumuz iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılının İlköğretim Haftası törenine hoş geldiniz diyor. Hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Yüksek bir topluluk halinde yaşatır ya da esaret ve seviyesinin üstüne taşıyacak olan yine eğitimdir. Sayın Kaymakamım, sevgili öğrenciler, sizler bu ülkenin geleceğisiniz.
İlköğretim Haftası'nın kutlandığı bugün de çağdaş uygarlık düzeyinin ancak bilgiyle mümkün olacağının bilinciyle iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılına Konak İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz bünyesinde kırk dört ilkokul, kırk ortaokul, otuz iki lise, on üç bağımsız anaokulu, dört özel eğitim okulu olmak üzere toplam yüz otuz üç okulumuzda elli sekiz bin dört yüz yirmi öğrencimizle başladık. Çocuklarımızın yetenek ve ilgilerinin dahilinde
İki yuva. Sordum bir gün arıya, yok mu senin bir yuvan? Vızıldayıp gösterdi bana kocaman bir kovan. Dönüp sordum serçeye, ya seninki nerede? Benim, benimkisi dal üstünde tepede.
Dağlarda bizim alayı, tutuşan bu eller. Işığın güneşinde biz sevgi çiçekleri.
Bağrımdan açtım, bağrımı açtım, öptüm sevdim. Mail oldum gonca güle. Yaktın beni, yaktın beni, yanıyorum, yanıyorum. Mail oldum gonca güle.
Öğretmenleri sizi özledim. Yaşasın okullar başlıyor. Eğlensin, öğrensin çocuklar.
Mutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Görüyoruz arkadaşlar, darbeler savaş. Sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderimle karşıyız. Mavi gök bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı.
Sizin de bu emaneti koruyup yücelteceğinize inanıyor, aldığımız gibi öperek sizlere teslim ediyoruz. Ve bu kutsal emaneti bizden sonraki sınıflara devredeceğimize söz veriyoruz.
Sevgili öğrenciler, sevgili öğretmenler ve çok kıymetli veliler, yeni eğitim öğretim yılında başarılar diliyorum. Konak Belediyesi olarak her zaman yanınızda olacağımıza, bunun için elimizden geleni yapacağımıza söz veriyorum. Başarılı bir yıl olsun hepinize.
Evet, saygıdeğer misafirlerimiz, sevgili öğretmen ve öğrenci arkadaşlarımız, öncelikle her birinizin eğitim öğretim yılını kutluyorum. Umarım başarılarla dolu, güzelliklerle dolu, mutlu, güzel bir eğitim öğretim yılı geçiririz. Ben bu ilk saatin de zilini öğrencilerimize çaldırayım istiyorum müsaade ederseniz. Ondan sonra hep beraber derslerimize, dersliklerimize giriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun bir kez daha. Hadi bakalım, çalın artık çocuklar. Hadi bakayım. Hadi bakalım, sallayın böyle. Hadi ders saati diyorsunuz. Beraber fotoğraf çektirelim mi sizlerle? İster misiniz? Flaşlara çok bakın. İstemez misiniz? Hadi gelin o zaman.
El sallıyoruz çocuklar.
Hadi iyi dersler size.
Teşekkürler.
Arkadaşlar hızlı bir şekilde odaya geçiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Nasılsınız? Buyurun, buyurun lütfen. Buyurun, buyurun. Hmm, canım, nasılsınız?
Okul açıldı, heyecanlı mıyız?
Nasıl, memnun musunuz? Nasıl geçti tatiliniz? Ta- tatil mi güzel, eğitim öğretimin
Eğitim öğretim.
Vay!
Ben büyüyünce ya avukat ya da polis olmayı düşünüyorum.
Ha, o da güzel.
Güzelmiş. Sen?
Bence önemli olan ne biliyor musunuz? Önce en önemli olan şey iyi insan olmak. Tamam mı? Önce iyi insan olacağız. Ondan sonra evet işte polis olabilirsiniz, öğretmen olabilirsiniz, savcı olabilirsiniz. Çocuklar merhaba, nasılsınız? Oturun lütfen.
Oturabilirsiniz.
Ben girerken görmedim. Kaç? Üç mü?
üç A.
Üç A.
Evet, üçler ve dörtler sabah. Bir ve ikiler öğleden sonra.
Öyle mi? Nasılsınız çocuklar, iyi misiniz? Nasıl geçiyor ilk hafta? Geçti. Ta- tatilden sonra tatilden sonra zor geldi mi?
Özlemiş misiniz birbirinizi?
Çerçeve yaptım ve buraları çiçeklerle kaplayacağım.
Evet, çerçeve. Ne yapacağız o çerçevede? Böyle bir şey yapacağım. Tamam, çerçeveyi yapalım sonra düşünürüz.
Çok güzel olmuş resimleriniz de.
Süpersiniz.
İyi dersler. Hoşça kalın.
Hadi hoşça kalın.
Evet başkanım, çekiyorum. Buradayız Sayın Kaymakam.